Değerli dostlar, merhaba, iyi akşamlar. Bugünkü konumuz yem karma makinesinde yapmış olduğumuz rasyonu şu an üretime başladığımız pelet yem makinesi, onunla uğraşıyoruz.
Sen arabada.
Ufuk abim kolay gelsin.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun.
Nasıl bir şey olacak arkadaşlar? Hemen göstereyim. Şimdi sanayide, tornada böyle bir malzeme işledik.
Alo.
Sistem bu. Kuzulara, koyunlara böyle bir
Geldik. He oğlum.
yem rasyonundan çıkan yemi, bunun içinde tabii bunun haznesi var. Daha yeni başladık yapmaya. Aynı şekilde yem basacağız. Şu gördüğünüz gibi toparlama aşamasındayız. İlerleyen videolarda sizinle bunu paylaşacağım. Doğru mu Ufuk abi?
Aynen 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 kardeşim. Abi daha ne yapak kurban olayım. <laughs> Boyuna çalıştırıyorsun bizi ya.
<laughs> Ama abi kendimiz için arkadaşlar, kendimiz için değil, herkes kendi yemini kendisi yapacak.
Makine dedim, makine yapıyor işte abi. Herkes kendi yemini kendi yapacak işte. Bu sefer harbiden yapacak yani.
Bizim bizim amacımız sadece burada, evet.
Bu sefer <laughs> harbi yem yapacak yani harbi.
Bizim amacımız sadece burada kuzu yemlerine, koyun süt yemlerine para ödememek için elinizdeki ham maddeyle yemi üretmek.
Dört tane şey getir, ayak getir.
Kuzulara arpa tanesi, mısır, şu şekilde bir malzemeyi yedirmek zor oluyor. Ama bu yemi basıp kuzu yemi haline getirip o şekilde vereceğiz inşallah. Tabi bunun içine yonca ekleyeceğiz. Rasyonu açıklayacağım arkadaşlar. Burada şu anda açıklamak istemiyorum. Daha başlamadık çünkü başladıktan sonra ilerleyen videolarda sizinle paylaşacağım.
Abi daha sonraki videoda bizi izlemeye devam edin. Kanallarımıza lütfen abone olun. Zili açık bırakın abi. Her çekimde, her video yüklemesinde gelsin size bildirim. O şekilde daha çok takip edersiniz. Abi biz burada bedava bilgi veriyoruz. Bedava. Bedavadan bilgi veriyoruz. Her türlü bilgiyi veriyoruz biz burada. Murat kardeşim sağ olsun zaten her şeyi söylüyor burada videoda.
Teşekkür ederim Ufuk abi.
Abi bu yaptığımız şey zaten pelet sistemi bilinen bir şey. Fakat ulaşılamıyor. Maliyeti çok fazla olduğu için biz hem makine yapıyoruz hem maliyeti düşürmek için uğraşıyoruz burada.
Evet.
Artı hasılatla alakalı bir çalışma yapacağız. İlerleyen günlerde e, yayınlayacağız. Takipte kalın.
Ee, kaça mal olduğunun bilgisini de vereceğim arkadaşlar. Nasıl yapıldığına dair onun da bilgisini vereceğim.
Ondan sonra gideriz abi.
Paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Videolarımı paylaşacağım sizlerle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.